Ey kalpleri birbirine bağlayan, gönülleri huzurla dolduran Yüce Rabbim! Sana yönelen hiçbir dua boş dönmez, hiçbir gözyaşı karşılıksız kalmaz. Senin rahmetin denizlerden geniş, şefkatin gökyüzünden yücedir. Ben de şimdi bütün kalbimle, bütün samimiyetimle sana yöneliyorum. Allah'ım, kalbimi nurlandır, karanlıklarımdan beni çıkar. İçimdeki kırıklıkları merhametinle onar, yorgun gönlüme huzur ver. Beni seni unutturan her şeyden uzaklaştır. Seni hatırlatan her şeyle yakınlaştır. Rızanı kazanmaktan daha büyük bir dileğim yoktur. Ya Rabbi, içimizde biriken korkuları, kaygıları, acıları sen biliyorsun. Biz gizlesek de sen görürsün. Biz sustukça kalplerimizi duyarsın. Lütfunla üzerimize rahmet indir, yollarımıza nur serp, gönüllerimizi imanla sarmala. Bize dünyada huzur, ahirette cennet nasip eyle. Allah'ım, bizi kalbi temiz, sözü güzel, niyeti halis kullarından eyle. Bizi affedenlerden, sabredenlerden, şükredenlerden eyle. Bizi kötülükle değil, iyilikle sınayanlardan eyle. Küçük şeylerde bile şükür bulmayı, en zor anlarda bile umut taşımayı öğret bize. Ey Rabbim, ne olur kalbimi sevginle doldur. Sana yakın, nefsime uzak eyle. Sevdiklerime rahmetinle muamele et. Ayrılanları cennetinde birleştir. Her nefesimi bir şükür, her sözümü bir dua, her adımımı bir iyilik kıl. Rabbim, beni sana yaklaşanlardan eyle. Dualarımı kabul et, kalbime huzur indir, ruhuma ferahlık ver. Karanlık günlerimi aydınlat, zayıflığımı kuvvete çevir. Her şeyin anahtarı sensin. Ben yalnız sana sığınıyorum. Senin rahmetine inanıyor, affına umut bağlıyorum. Bizi bağışla, bizi koru, bizi sev ya Rabbi.